otuz sekizinci ayeti kerimesi Muminun Suresinin. İn huve illa recu lüftera alallahi keziben ve ma nahnu lehu bi müminin. İn huve, o ancak, illa sadece, reculün iftira, iftira eden bir adam, alallahi Allah'a, keziben yalan söyleyerek yalanla, ve ma nahnu ve biz değiliz, lehu ona, bi müminin, inananlar. O yani Resul ancak Allah'a yalanla ve iftira eden bir insandır. O kişi ancak Allah'a yalanla iftira eden bir adamdır. Ve biz ona inananlar değiliz. Öyleyse bütün Resullere yapılan iftiralar ona da yapılmış. Hazreti Nuh'a da, Hazreti Şuayb'a da, Hazreti Lut'a da, bütün Resullere ve Nebilere mutlaka yapılmış. Hiçbiri kabul edilmemiş. Hepsi inkar edilmişler. Allah razı olsun.